Şimdi sizlere iki kanal zaman devremizin nasıl çalıştığını anlatacağım. Kutulu devrelerimizden harici olaraktan çıplak devre alabilirsiniz. Çıplak devrenin de nasıl bağlanacağı şeklinde sizlere anlatımda bulunacağım. Şimdi devremizde gördüğünüz gibi A C kısımdaki olan kısma, A C yazan kısmına iki yüz yirmi fazın fazını buraya veriyoruz. Nötrünü diğer kısmına veriyoruz. A C kısımlarını görüyorsunuz zaten. Orta kısım topraklamadır. Topraklamayı bağlamamıza gerek yoktur. E, display'imiz dört dijitli bir display'imiz vardır. Display'imizin haricinde para kanalımız vardır. Elektronik para kanalı, jeton kanalı olaraktan da nitelendirilebilir. Şimdi e, jeton kanalımızın tabii ki bir eğime sahip olması lazım ki direkt düz olaraktan masanın üzerinde çalışması olanaksızdır. Tabii ki artı eksi on iki volt da olması gerekiyor ki e, elektronik jeton kanalımız çalışsın. Şimdi display'imizin soketi, çentikli olan kısmı zaten e, soket bağlantıları kolaydır. Çentikli olan kısmına